Şimdi satışa geldik arkadaşlar. Saatte kaç bardak satabilirsiniz? Buradan gideceğiz. Uğurcan'cığım anketimizi yaptık. O yüzden girdik bu işe. Öğrenciler bu işi talep ediyorlar. Hatta şimdi ben bu öğrenciler uyanık gidecekler, konuşacaklar. Üniversiteye finanse ettirmeye çalışacaklar ilk yatırımı da. Öğrenci hizmeti olarak sunacaklar. Kazanırsak da bunu burs fonuna bağışlayacağız falan diyecekler. Anket yapıldı. Pazar araştırması yapıldı. Şimdi e, ayda kaç bardak satarsın sorusuna cevap vermek arkadaşlar çok zor. Bunu biz tahmin edemeyiz. Ama saatte kaç bardak satacağımızı tahmin edebiliriz. Yani bir saatte e, tabii ders aralıklarında daha çok satılır ama şimdi üniversitede e, bazı dersler elli dakika, bazıları seksen dakika. E, öğrencinin sabah işte dokuzda dersi var, on birde çıkıyor, bir sonraki ders ikide, arada üç saat boşu var vesaire. Ortalama saatte kaç bardak satılır? Bunu düşünmenizi istiyorum. E, bu, bunu tahmin etmemiz daha kolay, tamam mı? Şimdi bunu bilirsek e, bir günde sekiz saat var. Ayda da aşağı yukarı otuz gün var. Çünkü cumartesi pazarları da okul açık. Bakın tahminleriniz çok güzel. on, en az on tahmin ettiniz. En çok da otuz tahmin ettiniz. E, bu fiyata saatte yirmi beş satarız dediniz. Konservatif davranıyorum, tutucu davranıyorum ve on diyorum, tamam mı? Ya saatte on bardak demek altı dakikada bir bardak demek. Bir bardağın satılması on saniye alır arkadaşlar. Adam beş dakika elli saniye kollarını kavuşturmuş bekleyecek. Böyle bir kahve standi düşünebiliyor musunuz? Yani beş dakika altı dakika bekleyecek bir tane kahvesi. Ya bir grup gelecek altı tane kahve alıp gidecekler mesela küt diye. Arkadan bir üç kişi daha gelecek, üç tane alacaklar vesaire vesaire. Yani on gerçekten tutucu bir rakam, e, konservatif bir rakam. on tane satsa, gördüğünüz gibi sekiz saat çalışsa günde, ki bu da konservatif, sabah dokuzdan akşam beşe kadar, halbuki akşam yediye, sekize, dokuza, ona kadar öğrenci var üniversitede. E, ayda otuz gün normal bu, çünkü cumartesileri de öğrenciler okula geliyor, pazarları da geliyorlar hatta. Onu yirmi sekiz yapabilirsiniz isterseniz, yirmi beş yapabilirsiniz. Ortalama on bardak, ortalama sekiz saat, ortalama otuz günler iki bin dört yüz bardak satıyoruz, satarız dedik arkadaşlar. Hafta sonları açık tabii. Hafta sonları özellikle açık. Yani bilmiyorum başka üniversiteler ama bizde hafta sonları epey hareket var. Takım çalışmaları var. İşte yetgen var mesela. Düşünsene Yetken'de beş yüz öğrenci geliyordu. Geçen seneye kadar biz üniversitede yapıyorduk Yetken'i.
E, gece kütüphaneden talep olur. Biliyorsunuz arkadaşlar, e, eğitimcinin, akademisyenin, öğrencinin benzini kahvedir, tamam mı? Bizim işimiz kahveyi bilgiye çevirmektir. Kahveyi teoremlere çevirmektir. Kahveyi işte muhasebe dosyalarına çevirmektir. Felsefeye, tarihe çevirmektir. Şimdi Büşra'cığım satacağız tabii. Kek kurabiye de satacağız. Hatta onları evde yapacağız. Ama hele şu operasyonu sırf kahve üzerinden tutalım. Ee, kesinlikle kahvenin yanında e, bir veya iki çeşit kolay paketlenmiş, zahmetli olmayan bir şeylerin satılması akılcı olur. Ee, okulun nüfusu Uğurcan'cığım üç bin beş yüz civarında, üç bin beş yüz dört bin civarında. Ama tabii e, işte çalışanlar var, hocalar var falan. Yani dört bin diyebiliriz, en az dört bin. İsmail'cim oğlum bak, ben örneği basit tutmaya çalışıyorum, sen komplikeleştirmeye çalışıyorsun. Hele şu kahveden bir gidelim. Sonra çay da satarız. İstiyorsan salep de satarız. İstiyorsan kefir de koyarız yanına. Ayran da koyarız. Kola da açarız ya. Çikolata mü- müthiş. Şimdi saatte on bardak satsak. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi bu, bu ekran çok önemli. Tekrar buraya odaklanmanızı rica ediyorum. Şalgam, evet, acılı şalgam. Saatte on bardaktan iki bin dört yüz bardak satarız dedik ya. Şimdi sabit maliyetler devreye giriyor. Değişken maliyetler, fiyat ve kar hepsi burada görünüyor. Karımız iki bin dört yüz bardak satarsak üç liradan şu C altı çarpı C on gelirimiz, C sekiz sabit maliyetimiz, C altı çarpı C dokuzda değişken maliyetimiz. iki bin dört yüz bardak satarsak bin kırk lira kar edermişiz. bin kırk lira kar ettiğimiz zaman yatırımı geri alma süresi nedir? Yatırım neydi arkadaşlar? Yatırım maliyetler tablosundaydı. dört bin dört yüzdü yanılmıyorsam, hemen bir göz atalım. Evet, dört bin dört yüzmüş. Yatırımı geri alma süremiz dört nokta iki ay. Yani dört nokta iki ayda babamızdan, annemizden, rektörden, arkadaşlardan neyse topladığımız parayı geri verebiliyoruz. Ha, eğer yatırımcıyla yıllık karın tamamı senin abi diye anlaştıksa o zaman yıllık kar yatırımın, yıllık kar aylık kar çarpı on iki, yatırımın yüzde iki yüz seksen dördü oluyor. Yani her koyduğu bir lira için her koyduğu bir lirayı e, iki yüz seksen dört lira iki nokta seksen dört olarak geri alıyor. Yani üç seksen dört geri alıyor. Çok karlı bir iş görünüyor. Tabii yani bütün bir yıllık karı e, yatırımcıya söz vermek e, pek yapılacak bir iş değil. Ama bu metrik yine de bizim için değerli. Şirket değeri nasıl hesaplanır derseniz çok kaba bir örnek veriyorum size. Buradan hani biraz girişimciliğe doğru yaklaşalım diye. Ee, şirket değeri arkadaşlar e, yıllık karın beş misli olarak düşünülebilir kabaca. Şimdi aylık kar bin liraysa yıllık kar on iki bin lira. İşte çarpı beş altmış bin küsur. altmış iki bin dört yüz lira bu şirketin değeri var. Yani bu şirketi satacak olsanız bugün başka bir arkadaşınıza e, vermeniz, e, istemeniz gereken para altmış iki bin dört yüz liradır. E, şöyle düşünebilirsiniz. Siz yatırımcıya dört bin dört yüz lira karşılığında yüzde on ortaklık vermişseniz ki makuldür bu. İlk yatırım için yüzde on ortaklık verilebilir. İlk yılın sonunda bu adam, siz sizin şirketinizin değeri altmış iki bin dört yüz oldu ya, altı bin iki yüz kırk lirayı sizden alıp çıkabilir. Ama sizin karınız zaten on iki bin lira. Ne yaptınız? on iki bin liranın altı binini verdiniz yatırımcıya. Hadi eyvallah abi dediniz. Adam da dört bin koydu, altı bin aldı. yüzde kırk kazanç elde etti. Ve şirketin tamamı kurucuya geçmiş oldu. Girişimciye geçmiş oldu yani. Şimdi arkadaşlar burada tabii e, saatte kaç bardak satacağımız ve fiyat parametre. on yerine on beş bardak satarsak ne olur bir bakalım. Gördüğünüz gibi yatırımı geri alma süresi sadece bir nokta bir aya düştü. Yıllık kar yatırımın on misline çıktı. Yani on değil on beş bardak satarsanız e, müthiş bir iş oluyor bu. E, Nazlıcığım geliyorum oraya. Biraz, biraz bekle, biraz sabret. E, ya da on bardak satarsanız ama üç liradan değil de dört liradan satarsanız yıllık kar yine on misline çıkıyor ve yatırımı geri alma süresi bir nokta iki aya düşüyor. Burada size şunu hatırlatmaya çalışıyorum. Excel aslında bir what if tool'udur. Bu hesapları Excel'de yapmanın faydası da çok kolay bir şekilde fiyatı ve talebi ya da satışı değiştirerek metriklere nasıl etkisi oluyor onu görebilmeniz. Tabii arkadaşlar hatırlayacaksınız, fiyatı ve talebi değiştirip bir tablonun da içine koyabiliriz. Two-way data table yapabiliriz burada. ondan elliye doğru giden satış rakamları ve iki liradan dört liraya doğru giden fiyatlar için two-way data table çalıştırabilirsiniz bu modelin üstünde. Orada da şunu görüyorsunuz. Eğer satış e, saatte on lira, e, on bardak ile kısıtlı olursa e, fiyatı iki veya iki buçuk lira yaparsanız para kaybedersiniz.
Ama üç lira yaptığınız anda para kazanmaya başlıyorsunuz. Bu aylık kar miktarı. Ve eğer yirmi bardak olursa satış, fiyat da dört lira olursa ayda on bir bin dört yüz seksen lira kazanıyorsunuz. dört bin dört yüz liraya başlattığınız bir işle. Two-way data table'da bir hatırlamanızı istedim. Şimdi sonuna geliyorum arkadaşlar. Bu dosyayı size vereceğim. Bunu evde incelemenizi istiyorum. Çünkü çok basit bir KOBİ'yi aldık. İlk önce maliyetleri çıkardık ee, ve e, e, bunu sınıflandırdık. Başa baş noktasını bulduk. Ondan sonra e, ne kadar kar ederiz? Talep ne olursa ne kadar kar ederiz? Fiyat ne olursa ne kadar kar ederiz? Yatırımcının parasını kaç ayda geri verebiliriz? Yatırımcı ne kadar bundan kar eder falan gibi hesapları gösterdik.